Etme. Bana cennetimi vaat ediyorsun. Etme. Biliyorsun seni sevdiğimi. Cehennemi görmeden güneşi tarif etme. Ben anlamam. Erkek adamın kalbinde bir kadın olur. İşte o kadın,o adamın sığındığı tek limandır. O yüzden bana okyanusu tarif etme. Etme. Papatyalar dururken gülü, bana sümbülü tarif etme. Aşk kalpte harlanır. Bana Leyla'yı, bana Mecnun'u tarif etme. Etme. Sevmek bedel ister. Ruhu olan da sever. Gözü kör olan da. Bana sevmenin yanmak olduğunu tarif etme. Etme. Etme ki gözlerinde defalarca ölmeden öldüğümü gördüm. Bana sensiz yaşamanın anlamını tarif etme. Etme. Biliyorsun seninle aldığım her nefes bahar. Velhasıl kelebekler sevgiyle uçar. Beni kısa ömrümde papatyaya konan kelebeğin baharından mahrum etme. Etme. İçimdeki okyanusa sığamıyorum. Kalbimde senin adına batırdığım yüzlerce gemi. Bana senin yokluğunda dünyayı dar etme. Etme. Aldığım her nefeste sen varsın. Yüreğimi, aşkımı, ruhumu, dünyamı, hatta ölümü senin tenine değmeden nasip etme. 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 Biliyorsun seni sevdiğimi. Etme. Etme. Şiir Gürkan Baykal. Yorum Sernil Destina.